Selamlar, ben de Meliz.
Selamlar, ben Eliz.
Biz Bahri Twins.
Biz Bahri Twins. Bugün sizlerle dedektif vaka çözme oyununu oynayacağız. Oyun şu şekilde. Buradaki kağıtları okuyacağız. Biz dedektifmişiz gibi katilin kim olduğunu bulmaya çalışacağız. En sonunda katilin olduğu işte bilmiyorum ne çıkacak, zarf olabilir.
Zarf.
Hiç oynamadık daha önce. Açacağız ve orada katilin kim olduğunu öğreneceğiz inşallah.
Ben bu arada Watson olacağım.
Ben de Sherlock <laughs> alıyormuşum gibisin zaten.
Evet, çünkü dizilerini de filmlerini de izledik.
Hı hı.
Böyle şeylere ilgimiz var.
Hı hı.
Belki ileride kriminoloji okuruz, kim bilir.
Bakalım dedektif olarak nasıl bir işimiz olacak, nasıl bir iş başaracağız. Şimdi milyonerin ölüm vakasıymış. Burada adam, evet, bulunmakta.
Şu arka kısımda ne yazıyor onu okuyalım.
Oku bakalım.
Market sahibi ve milyoner Yakup Taş'tan gece vakti iş yerinde vurularak öldürüldü. Olay yeri inceleme raporları, otopsi sonuçları ve tanık ifadeleriyle dolu bu nefes kesen dedektiflik oyununda tüm ipuçlarını değerlendirecek katili ortaya çıkarın. Ekip arkadaşlarınızı gerçeği açığa çıkararak kadar cesur musunuz? Hadi öğrenelim.
Evet.
Ay pardon.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi açalım ilk önce bakalım. Evet. Şöyle. Daha kaliteli şimdi gözüküyor. Bunu nasıl açacağız acaba? Şuraya bak.
Şuradan. Oo. Şeyde.
Bir açalım. Şimdi yanlışlıkla katilin kim olduğu şey zarfını açalım.
Yok, bu. Burada başka bir şey daha var mı? Aa, burada itiraf mektubu yazıyor. İtiraf mektubu. Burada sanırım gerçekten. Bunu o yüzden şimdi bir kenara koyacağım.
Hı.
En sonunda açacağım.
Bu şey, bütün tanık ifade tutanağı. Herhalde bundan mı ilk başlayacağız?
Evet. Bunu o zaman sonra açayım.
Büyük ihtimalle bundan. Tamam.
Sizlerle beraber açacağım. Şimdi bu kalsın. Ve başlayalım.
Şimdi böyle. Hazırsanız başlayalım.
Hazırsanız başlayalım.
Dinleyelim seni.
12 dur 08 hangi tarih? 08 Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. 12 Ağustos 2021 akşam saat 23.00 sularında Kuzguncuk Mahallesi İcadiye Caddesi No 33 Üsküdar İstanbul nokta nokta neyse işte.
İhbar edilmesi üzerine 23.10 sularında olay yerine intikal edilmiştir. İsminin Yakup Taş'tan 56 olduğu öğrenilen Kuzguncuk Mahallesi'nde esnaflık yapan, iş yeri adresi olan sahibi olduğu markette kasanın bulunduğu koltukta oturur vaziyette yüzü masaya dayanmış vaziyette baş bölgesinde yoğun kan olduğu tespit edilmiştir. Olay yerine ilk intikal eden polis memurları tarafından Yakup Taş'tan isimli şahsın ölü bulunduğu tespit edilmiştir. Olay yerine intikal eden sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk kontrolde şahsın baş bölgesine isabet eden tek el kurşun darbesiyle yaşamını yitirdiği, nöbetçi savcı ile yapılan görüşmede olay yeri inceleme ve cinayet büro ekipleri tarafından gerekli incelemenin yapılıp maktulün adli tıp kurumuna sevkini istediğine dair iş bu tutanak imza altına alınmıştır.
Oh. Demek ki adam kısacası bence şurada yaşamını yitirdi değil mi?
Hı hı. Orada mı?
Şey kasanın yanında falan yazıyor. Okumuştum. Büyük bir ihtimalle.
Hı hı.
Öyle mi?
Kafasına darbe, yani kurşun bakayım. Evet, esnaflık yapıyordu.
Hı.
Markette kasanın bulunduğu koltukta oturuyordu.
Tamam. Evet. Şimdi bu ne oluyor?
Bu işte o
Ay, iki tane aldım. İki tane kağıt aldım.
şey.
Evet, bu şöyle bir şey varmış. Olay yeri raporuymuş.
Ölen kişinin bilgileri burada. Yakup Taş'tan uzunluk 175, 70 kilogram, 79 para.
Bakın şöyle, raporda şöyle bir şey yazıyor. Maktulün baş bölgesine isabet eden kurşun yarası tespit edildi. Maktulün oturur vaziyette yüzüstü bir şekilde baş bölgesi masaya dayanmış vaziyette, kolları salık şekilde, ayakları ise kırık bir şekilde sandalyede oturur pozisyonda olduğu kayıtlara geçti. Nerede gittim? Ha, şurada. <laughs> Market içerisinde rafların dağılmış olduğu tespit edildi. Market kasası ön tarafta bir adet erkek yüzüğü tespit edildi. Oo. Delil poşetine konularak zapta geçirildi. Şimdi bu bak değil mi? Yüzük dedikleri erkek yüzüğü.
Ha, yüzük üzerindeki parmak izi.
Hmm. Sen çıkarsın.
Parmak izleri, burada parmak izleri vardı. Onlara göre bakalım.
Şöyle.
Ondan önce bir şey demek istiyorum. Burada otopsi raporu hakkında. Fiziki kafa muayenesine masaya çarpmaya bağlı saç deride frontal bölgede ekimoz. Aa, o başka bir şey.
Bu artık bayağı...
Hı.
Dur bir şey daha yazıyordu burada ama.
Bak, boynunda boğma ya da aşıya ait bir iz görülmedi dedi.
Hmm.
Yani kısacası kafasını direkt kurşun yedi.
Şöyle bir şey varmış.
Hı.
400 TL eksik çıkmış. Kasada hırsızlık şüphesiyle market kasasında 400 TL eksik olduğu tespit edilmiş. Demek ki bu bir hırsız, ayrıca bir katil. 3 metre uzaklıktan ateş ettiği düşünülüyor. Tı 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 tı. Bir şifreli mektup bulundu. Nerede?
İlk önce parmak izi bak. Bu yüzükteki parmak izini bu parmak izleriyle kimin olduğunu bulmamız lazım bence.
Tamam. Nasıl öğrenelim ki? Çok zor bence. Ama dur. Burada başka bir şey var mı?
Birazcık ayağa kalkalım.
Bir bakayım. Şey var ama. Kamera da vardı.
Bu. Bu değil mi? Sondaki.
Evet.
Sinan. Sinan Yalçın.
Sinan mı? Şöyle arkadaşlar, bir de bu 1, 2 dediği şey nedir acaba?
Bu böyle bir şifreli mektup da var. Onu bence sonra bakalım.
Burada da Sinan Yalçın'ın telefon şifresi bulmak için şifreli mesaj çözmeniz gerekmektedir.
Şifreli.
Tamam, Sinan'la alakalı olan şeyleri bir tarafa koyalım. Bu Sinan.
Hı hı. Bu şifreli mektup.
Bu Sinan herhalde. Madem yüzük.
Evet, şifreli mektup. Sinan'ın.
Tamam.
Parmak izi gerek yok bence.
Sinan, Sinan ne yaptın sen? Artık bulduk. Sinan'dır büyük ihtimalle parmak izi olan. Şimdi başka bir şey var mıydı acaba? Galiba yok. O zaman şüphecilere bakalım.
O zaman.
Evet. Şimdi Meliz tanıkları bana açıklayacak.
Hı hı. Tanık numara 1 Tayfun Taş'tan. Zaten bunu aslında okumuştuk seninle beraber.
Hı.
Okan Çapa'yla beraber dükkanı işletiyordu. Ve Okan'la Yakup'un aralarının bozulmuş olduğunu sadece söyledi. Sinan Yalçın. Bak ona Sinan Yalçın ne iş yaptığını soruyorlar. O da motosiklet tamir dükkanı var falan demiş. Burada hani eğer Sinan Yalçın başka bir şey derse çelişki durumu olabilir.
Hı. Dur, Sinan Yalçın ne yapmış?
Motosiklet tamir dükkanı vardı.
Ha, evet, tamam, doğru.
Bir de şeyden bahsettim. İşte Yakup'un eşi vardı. 20 yaş küçük ondan. Neydi ismi?
Ha, unuttum.
Asuman.
Evet, Osman.
Asuman Hanım. İşte ona açıkladı ama dedi ki aralarında pek aşkın olduğunu düşünmüyordu. Çünkü o aşkın arasında birisi vardı. Sinan Yalçın.
Hı, Sinan, evet. Hı.
O yüzden Sinan Yalçın'ın ismi, şeyini sordu.
Okey.
Ha, bir de son bir şey daha, kasanın parası ve kendi parasının ayrı olduğunu söylüyordu. Yani mesela hep girdi ve çıktı hep deftere yazardı.
Ha, okey.
O önemli.
Devam edelim diğer tanıklara.
Hı hı.
Yani hepsini bitirmek için. İkinci tanık Adem Gümüş. İyi bir adam olduğunu söyledi Yakup Bey'in.
Hı hı.
Çırağını sokak ortasında tekmeleyerek kovdu. O vardı zaten.
Ha, evet, doğru.
Mesut muydu?
Mesut. Hı hı.
Çırak, evet. İşte Mesut'u öğleden sonra hiç görmemiş. Hiç yoktum öğleden sonra.
Hı hı.
Ve evine dönmüş olabilir dedi.
Tamam.
Bu arada olayı ihbar eden oydu.
Hı hı.
İşte Yakup her gece marketi kapatmadan önce bizim dükkandan sipariş verirdi. O siparişte poşete koyuyordu tam. Ve tam siparişini verecekken silah sesleri falan duymuş. Olay yerine gidince de orada bisiklet miydi?
Motosiklet olması.
Marketten biri koşarak çıktı ve motosiklete binerek uzaklaştı ama yüzünde kask giydiği için kim olduğu gözükmüyordu.
Hı. Hı hı.
Ambulans ve polisi bu tanık aradı. Evet, önemli bir tanık Okan Çapa. Her yerde neredeyse ismi duyulan. Şey dedi, Yakup Bey ile arasındaki ortaklığı uzun süre onun bitmişti. Kavga etmişlerdi.
Hı
Bitti. Şey dedi, işi kurarken ben işletmesini üstlenecektim. Yakup ise sermaye sağlayacaktı. Ve %50 kar birbirine bölüşeceklerdi ama sonra Yakup ticari olarak ihtiyacı kalmadı. Yani Yakup artık istemedi. Tartışmalar nedeni de bu yüzden. Tüm işletmeyi Okan yapmaya başlamış. Sadece parası var diye Yakup kar istiyordu.
hı. Okey.
Ve önemli bir olay daha var burada. Yakup bir ara gelmiş, Okan'dan para istedi. Ama Okan yani vermek istemeyince Yakup onu tehdit edip gitti.
İyi.
Ve olay günü Yakup Bey'in dükkanına hiç gittiniz mi? Gitmedim. Okan. Bak burada o yüzden işaret koydum. Eğer birisi Okan Bey'i dükkanda gördüyse şüpheli.
Yakala.
Ama o tanık aslında. Şüpheli çıkmaması lazım. Burada koskocaman Rıza Şüpheli yazmışım. Neydi acaba? Hakkı Turan'ın tanık ifade tutanağı. Ha. Şey demiş. Kimdi? Sabah patron... Rıza işten kovulmuştu. Sabah patron Rıza'yı işten kovulmuş. Kasadan para almış. Patron fark edince ise işten çıkarmış. Yani Rıza parayı alıp onu kovmuşlar. Rıza'yı dün akşam saatlerinde gördünüz mü? Yok, görmedim. Çalışmadığı vakitler kahvenede kumar oynar pardon. Kasadan da kumar borcu yüzünden para çalmış diye belirttim.
Wow.
Kumar borcu için.
Rıza'yı sonra görürüz birazdan.
Hı hı.
Bu kahvehane sahibi Hüseyin Yılmaz. Yani şu Rıza'nın kumar için gittiği yer. İşte Rıza da onu tanıyor musunuz? Tanıyor. Sürekli müşterimizdir. Her akşam geldiğini belirtti. Ve genellikle kumarda kaybederdi. Yani demek ki gerçekten paraya çok ihtiyacı vardı. Dün akşam saat 23.00'da Rıza burada mıydı? Yani olay zamanı. Hayır, dün öğleden sonra buradaydı. 2 saat oturup kalktı. Şimdi burada öğleden sonra saat kaç yazmadı. O yüzden hesaplayamadım 2 saat ne zamana kadar ama o kadar.
Tamam.
Ha, bir de kumar oynayan kişilerin ismi bilgini verir misiniz dedi. Ahmet Yıldıray, Fevzi Okçuoğlu, Okan Çapa, Remzi Çoktay, Cem Küçükay. Bunlar da onunla beraber kahvehanede oturan kişiler. O kadar. Geldik son tana. Hala şüpheli var mı? Ya da çelişen bir şey.
Yo, her şey olması gereken gibi.
Senin şüpheliler.
Ben yani şüphelilere de okuduğumda çelişen bir şey olmadı.
Hı hı.
Her şey doğru ama şimdi okuyup öğreneceğiz zaten.
Hı hı. En son Meltem Doğan, yani Rıza'nın eşin.
Yok.
Yok.
Başka birisi o. Bilmiyorum. Şey kız değil mi?
Yok, eşiniz işte. Eşiniz. Hı hı, eşiniz.
Nasıl ya?
Asuman şey Yakup'un.
İşte Yakup'un kızı oluyor.
Ha evet, Yakup'un kızı ve Rıza'nın eşi oluyor.
Ha, hı. Ha, tamam.
Şu şüpheli.
Hı hı.
Eşiniz Rıza Bey cinayet günü öğlen vaktinde Yakup Bey'in dükkanına gitmiş, size gittiğini söyledi mi? Sabah işten para çara... Ay pardon, biraz atladım. Hayır söylemedi. Sabah işe diyerek çıktı. Yalan atmış eşine ve sabah işe gideceğini söyleyerek çıktı. Döner salonda garsonluk yapıyordum. Sabah işten para çalarak...
Kim garsonluk yapıyordu?
Şey, Rıza.
Ha, okey.
Şeydi, motosiklet kimindi?
Sinan.
Ha, tamam.
Rıza şey kumara giden işte adam.
Evet. Sabah işten para çalarken yakalanmış ve kovulmuş Rıza. Ama bak o kovuldu.
Tamam.
Neyse. Hı hı.
Rıza kovuldu.
İşte sormuşlar. Her akşam kahveneye giderdi. O doğru. Aynı şekilde cevapladı. Bana hiçbir şey anlatmadı. 4 gün önce biri ile telefon konuşmasını duydum. Bak bu çok önemli bence. Kimdi o, neyi ödeyeceksin diye sormuş. Adam ise cevap vermemiş. Ev sahibi kirayı soruyor dedi. Ama bence kumardaki borcuydu. Akşam saatleri 20.00 21.00 arası diye hatırlıyorum. Ne hatırlıyorum? Dün akşam eve kaçta geldi? Saat 8 ve 9 arası.
Ha, tamam.
Yani olay yerinde artık evdeydim.
Hı hı. Olur.
Eve geldikten sonra tekrar dışarı çıktı mı? Hayır. Yani Rıza salondaydı ama çıksa kapının sesini duyardım dedi. O yine.
Okey. Rıza çıkmadı o zaman demek ki.
Hı hı.
Bitti mi senin?
Son zamanlarda evet garsonluk işi yapıyordu. Onu da belirttim.
Hı, ama sonra kovuldu.
Tekrar.
Değil mi?
Yok şeyden kovuldu. Esnafçıdan kovuldu. Çünkü orada para çaldı.
Ha, okey.
Ve patron da fark etti diye.
Şimdi şüphelilere geçtik. İlk şüpheli olan kişi ya bu değil ismi. Furkan Özbey.
Şimdi bu adam 22.50'de kasaya gelmiş, bir şey ödemiş. Sonra da film için gidecekmiş arkadaşlarıyla. Sonra da çıkmış. Hiçbir şey duymadı. Sadece orada kasa işte Yakup'un tek başına olduğunu görmüştü. Sonra oradan çıkmış ama Yakup'la hiç kötü anlaşması yokmuş. Her gün geliyormuş zaten ona. Tanırmış, severmiş. Motosikleti görmemiş, dikkatini çekmemiş, o kadar. Yani bence bu şüpheli olamaz. Çünkü hiçbir şey yok.
Hı.
Yani sadece duymamış, hiçbir şey olmamış. Bence şüpheli olamaz.
Hı. Bunu altına koy.
Ha, tamam. Evet. Geldik Mesut Aydın'a. Şu tekmelediği adam.
Ha, kovdu.
Hı hı.
Yani evet, kovdu oldu.
Şimdi Yakup Taş'tan öldüğümü haberi yokmuş. Sonradan öğreniyor. Şimdi öyle öğreniyor. Öğleden sonra dükkandan ayrıldı. Kasadan para eksiği çıkmıştı. Beni suçladı. Yani işte adamı suçladı. Ona çok sinirlenmiş Yakup. Bu yüzden de onu işten kovmuş. O da bu duruma çok sinirlenmişti ve çok üzülmüştü. 10 gibi dükkandan çıkmış Yakup ve 11'e doğru Yakup Bey'in kızının eşi Rıza Doğan gelmiş. İşte şu kızın eşi. Anladın değil mi?
Hı hı.
Rıza Doğan gelmiş. Ve Rıza'nın o parayı almayı düşünüyormuş. Ki olabilir çünkü kumardan da işte borcu vardı ödeyemediği.
Hı hı.
Büyük ihtimal.
Ya halen daha ona gidiyordu. Kovulduktan sonra bile.
Kim?
Rıza.
Rıza kovulmadı ki bu Mesut.
Ha.
Mesut kovuldu.
Para isteyen kişi. Az önce dedim.
İşte Rıza çalmış diye düşünüyor o.
Hı hı. Rıza çaldı zaten. Burada.
Okey. Ve şöyle bir şey varmış. Yakup Bey, Okan Bey'e son zamanlarda çok sinirliydi.
Hı hı. Aynen. Yakup Bey kime?
Okan Bey'e.
Ha evet.
Ha, tamam.
Tartışma yaşadılar zaten okuduğumda.
Geçtik şimdi Rıza'ya. Kızının eşi olan adam.
Hı hı.
Şimdi gitmiş dükkana gitmişti. Yakup Baba evlenmemize kabul etmemişti. Kızıyla evlenmek hani istiyordu. Kabul etmemişti. Gittiğimde zaten dükkanda yoktu dedim. Adamın gittiği dükkanda yoktu dedim.
Kim yoktu?
Şey, bakayım bir dakika. Galiba şey.
Yakup mu?
Hı hı.
Ha.
Eşimle de görüşmedim.
Hı hı.
Meltem bu durumun aramızda düzeltmek için konuşmaya geçmiş.
Hı.
Gittiğimizde de zaten dünyada yok. Ay, dünyada yok ne?
Dükkanda.
Dükkanda yoktu.
Dur.
Neyse işte.
Tamam.
İşten neden kovuldunuz diye sormuşuz. Diyor ki patron ile anlaşamadık, o yüzden kovuldum. Bir şey çaldı diye kovulmamış mıydı bu adam?
Hı hı. Evet.
Borçları birikmiş, kirayı ödememiş, üstüne kumar borcu ile tehdit alıyormuş.
Kim?
Rıza.
Ha, okey.
Zaten şeydi ondan.
Yakup sandım, öyle bir şey yoktu çünkü.
Sonra da Yakup babadan yardım istedi parayla ilgili. En azından ona değilse Meltem'e belki yardım eder diye düşündü ama gittiğimde dükkanda yokmuş bak diyor. Mesut dışarı çıktığında kasabadan parayı aldım. Mesut da işte zaten demişti bence Rıza almıştır parayı da gerçekten de parayı almış.
Hı hı.
Gerçekten ben öldürmedim diyor. Ama bana şüpheli geldi.
Peki kasadan para aldığını itiraf etti mi?
İtiraf ettim. Kasadan parayı aldım dedi.
Hı hı.
Tamam. Geldik son kişi mi? Yok. Son iki kişi.
Hı hı.
Şimdi geldik onun eşine, Yakup'un eşine, Asuman Yıldız. Bir aydır nişanlıymışlar. Haftaya evlenmeyi planlıyorlardı. Meltem'in eşi Rıza ile arası kötü olduğunu biliyordu. Meltem'in eşi Rıza olan. Ha, tamam, Rıza ile Yakup'un işte kötü anlaştığını anlamış, tamam.
Meltem. Hı hı. Evet.
Ve Sinan Yakup'un dükkanına gelip Yakup'u birkaç kez tehdit ettiğini duymuş. Ama kamera kaydından kaçan kişinin bir de motosikletle kaçtığını duymuş.
Hı hı.
Bu yüzden Sinan Yalçın'ın yaptığını düşünüyor. Çünkü motosikleti varmış adamın ve tamir ediyormuş motosiklet gibi bir şey dedi.
Ha. Hı hı. Şüpheli.
Şüpheli. Yani bence eşi yapmış olamaz.
Hı hı.
Ama şimdi geldik Sinan Yalçın'a, son şüpheliciğimiz olabilir. Merhaba Sinan Bey. Asuman Hanım ile bir ilişkiniz var mıydı? Bir de şöyle bir şey var. Sinan Yalçın Asuman Hanım'ı seviyordu. Burada belirtmedim ama Asuman Hanım'ı seviyordu.
Evet. Burada vardı.
Hı.
Bir yerde.
Ama olamadı onunla. Öyle bir şey. Yakup'la oldu Asuman Hanım.
Hı hı.
İlişkimiz yoktu ama onu seviyordu demiş. Onu tehdit ettiğini öğrenmiş Yakup'u. Yani tehdit ettiğini öğrendik Yakup'u. O da dedi ki aralarında yaş farkı tüm mahalle tarafından zaten hoş karşılanmıyordu. Sevdiği kadının yaşlı bir adamla evlenmesi beni gerçekten sinirlendirdi demiş. Biz de ona sormuşuz. Olay günü markete gittiniz mi? Hayır dedi. Bütün gün tamirhanedeydim dedi. Bilmem. Bir tık şüpheli geldi.
Şüpheli.
Olabilir ama bilmem. Sonra da biz ona sormuş işte siz olabilir misiniz? İşte şey dedik bir tek ben miyim motosiklet süren bu dünyada gibi bir şey demiş şöyle.
Hı hı.
Sosyal medyaya paylaşım yapmıştım. Delil niteliği taşıyorsa eğer bakabilirsiniz dedim.
Hı hı. Tamam.
Bazı deliller ekledim.
Bu parmak izi kimindi?
Şeyindi, Sinan mıydı?
Hı.
Şifre. Sinan Yalçın telefon şifresini bulmak için şifreli mesaj çözmeniz gerekiyor.
Hı, bak bu.
Bunu mu bu şekilde çözüyoruz?
Hı hı. En sonunda şu şifreli mektubu çözdük. İpuçlarıyla beraber. Oku.
Şöyle Morse kodunu Türkçe'ye çevirdik.
Alfabesi değil.
Ha, evet, alfabesi. Artık dayanamıyorum. Beni seviyorsan elini çabuk tut. Mutlu olacağımız güzel günleri düşün.
Yaz.
İşte. Şimdi şifreyi bulma vakti. Bu yüzük herhalde Sinan'ın.
Hı hı. Evet.
Çünkü parmak izi Sinan'ın. Ama dedi ki tam motosiklet tamirhaneden hiç çıkmadı ama yüzüğü burada.
Hı.
Şimdi ben bir tık şüphelendim ama.
Evet. Çok şüpheli. Şimdi onun telefon şifresini bulacağız. Ve artık herhalde
Dur telefon. Evet, telefon şifresi.
şüpheli kim olduğunu söyleyeceğiz. Sinan Yalçın şifre bulacağız.
İpucu.
Hı hı. İpuçlarıyla beraber. Asuman yazıyor.
Aa, sevdiği kadının şifresi.
Hı hı.
Tamam, şimdi de QR kodunu okutmamız lazım madem şifreyi bulduk.
Hı hı. Hadi oku bakalım. Asuman şifresi yazıyoruz.
Şimdi görüyorsunuz, bilmem gözüküyor mu, şifreyi yazmam lazım. Asuman diye yazmıştık. Büyük harflerle mi hepsini yazayım?
Hı hı. Yaz.
Asuman. İnşallah doğru yazdım. Yanlış mı yazdım?
Hatalı. Şey o zaman. Küçük harf büyük ihtimal. İlk. Hı hı.
İlki büyük.
Ya da böyle yaz. İlk önce küçük hepsi.
Hı. Dışarı çıkmış bu adam. Dur screenshot da çekeyim. Buraya göstermek için. Motosiklet.
Evet.
Bu motosiklet değil mi zaten?
Üsküdar Beylerbeyi. Bir şey diyeceğim.
Adam nerede öldü?
Üsküdar İstanbul adresinde. Ama bir dakika. Şimdi olay yeri Üsküdar İstanbul'da gerçekleşti ya. Olay falan.
Tamam, bu adam...
Kuzguncuk mahallesinde.
Tamam, bu saat kaçta çekildi mesela? Yazmıyor mu? Hiçbir şey mi? Hiç şey yazmıyor.
Ama akşam. Öğleden sonra demek ki dışarı çıktı.
Zaten şey demişti, bütün gün tamirhanedeydim, çalışıyorum dedi. Çalışıyor mu? Bu çalışma hali mi?
Bence artık şüpheliyi bulduk.
Tamam. Sinan Yalçın. Biz sizi tutukluyoruz. Hadi şimdi de asıl katilin kim olduğunu öğrenme vakti. Bakalım asıl katilin kim olduğunu öğrenebildik mi?
Hı hı. Sinan'ı bu tarafa al. Sinan Bey, sizi tutukluyoruz. Yakup Bey'in ölümüne neden oldunuz. <laughs> Şimdi gerçekleri açma zamanı.
O sırada Mesut'un ya da Rıza'nın ortaya gelişi.
<clears throat> Bir dakika.
Bu şey değil mi?
Bu katilin kim olduğunu söyleyen bir mektup değil, değil mi?
Kanka. Yok. Babam zor bir adamdı. Var yemezdi. Paraya çok önem verirdi. Asuman ile evleneceklerdi. İlkten çok karşı çıktım. Evlenmelerini istemedim. Asuman'ın niyeti babanın parasının üzerine konmaktı. Babam sadece Asuman'a parasını harcamaktan sakınmazdı. Daha sonra nasıl olduysa bilmiyorum, şeytana uydum. Asuman ile yakınlaşmaya başladık. Asuman'a karşı hislerim başladı. O hislerin karşılığı da ondan aldım. Evlenmelerine bir hafta kala bu işi bitirmeliydim. Asuman'la birlikte plan yaptık. Hem paramız olacaktı hem de Asuman'la birlikte olmamız için bir engel olmayacaktı. Aklımıza Sinan geldi. Sinan'ın Asuman'ı sevdiğini tüm mahalle biliyordu. Suçu Sinan'ın üstüne yakacaktık. Akşam gittim babamın yanına. Yüzümde kask vardı. Zaten beni tanımadı. Bir el ateş ettim, sonra direkt kaçtım. Adem'in dükkanda güvenlik kamerası olduğunu biliyordum. O yüzden şüpheyi Sinan'a çekmek için motosikletle geldim. Eğer arkamızda delil bırakmasaydık Asuman'la birlikte İzmir'e gidip hayatımıza yeniden başlayacaktık. Tayfun.
Oğlum ne alaka? Tanık değil miydi o, şüpheli çıktı.
Değil mi?
Yani tanık da aslında katil olur ama bu ikna verdik.
Yanlış kişiyi biz şey hapse attık.
Affet Sinan, ne yaptık sana? Asıl katil olsun.
Nasıl oynuyor? Hiçbir delil yok ya. Güvenlik bu adam. Bu adam bize güvenlik. Aa, özel güvenlik bir de. Nasıl bu adam çıktı? Şu tipe bak ya. Tipe bak Allah aşkına. Sen babanı niye durursun?
Bugünlük bu kadar.
Maceralarımıza devam etmek istiyorsanız bizi takip edip like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.